Umuttu belki de küçük karanfil. Aksa da izinden ağırdı yaşlar. O gerçek rengini bulduğu zaman bir yıldızın sessiz gecesi başlar. En hafi hücrede en derin yuva, eski bir taş plak, yorgun bir hava. Bulunur her mavi ışıkta deva. Yeter ki bir daha göçmesin kuşlar. Unuttu belki de küçük karanfil. Sızladı içinden, yeşerdi taşlar. Yansıyan bir sesin her dalgasına takılır, ayazdır orada kışlar. Bir deprem 40 kanı, gözdeki yara. Selam tutunur mu bir tek satıra? Nisyani bir tebrik, garip hatıra. Ve aynı hikaye yeniden başlar.